Kim geldi lan yine? Hani dönmeyecektin anne sen?
Gidecek başka yerim yoktu oğlum. Sen beni boş ver, düşünme şimdi beni. Sen çıkmışsın, kurtulmuşsun. Bir daha aynı hataları yapıp durma ne olur. Bir daha hapse girme ne olur. Kurbanın olayım girme.
Senin bu yüzün...
Boş ver, boş ver, ben alıştım.
Alıştım falan yok anne. Artık alıştım falan yok.
Kerem!
Alıştım falan yok.
Kerem sakın! Kerem sakın oğlum.
Senin ne işin var lan burada?
Lan sen ne yaşadın lan? Ha? Sen ne yaşadın da bize bunu çektiriyorsun? Ne istiyorsun lan bizden? Bu kadından ne istiyorsun lan sen?
Sana ne lan? Sana ne? Çek lan elini üstümden, çek!
Çekmezsem ne olur? Çekmezsem ne olur lan?
Kerem ne olur yapma, beni daha çok üzme annem ne olur.
Bir de anneme dokunma.
Dokunursam ne olur lan? Yine mi bıçaklarsın ha?
Bu sefer hiçbir şey yapmam. Ölüm senin kurtuluşun olur. Seni bu rezilliğinden ben kurtarmayacağım. Tek başına geberip gideceksin. Ama bir daha anneme dokunursan. Bak, bir daha anneme dokunursan kafanı gözünü patlatırım seni.
Kerem! Annem hemen gitme sen. Biraz daha görsem yüzünü.
Bir dükkan açacağım anne. Hep istediğim, hayalini kurduğum motosikleti orada kendim yapacağım. Sonra biraz para kazandığımı bir ev tutacağım. İçine de dayayıp döşeyeceğim. Seni sevdiğin, istediğin ne varsa koyacağım içine. Orada üşümeyeceksin. Hırpalanmayacaksın. Yüzün gülecek anne o evde. Akşam ben eve geleceğim. Cebimde anahtar olacak ama ben yine de kapının ziline basacağım anne. Sen kapıyı açmadan önce kim o diyeceksin. Ben de diyeceğim ki sana, anne ben geldim.
Anne ben geldim, üstüm başım uzak yolların tozlarıyla perişan.
Oğlun geldi diyeceğim ya.
Çoktan paralandı ördüğün kazak, üzerinde yeşil nakışlar olan.
Bana kapıyı sen açacaksın anne. Söz. Sana söz. O adamın elinden alacağım seni.
Ben geldim, yoruldum artık her yol ağzında kendime rastlamakta.
Sen mutlu ol. Yüzün gülsün. Ben başka bir şey istemem.
Hep acılı, sarhoş ve sarsak şiirler çırpıştıran bir adam. Anne ben geldim. Anne ben geldim. Avdaki balık bardaktaki su kadar umarsızım. Dizlerin duruyor mu? Başımı koyacak anne ben geldim oğlun hayırsızı. Anne ben geldim. Anne ben geldim. Üstüm başım uzak yolların tozlarıyla perişan. Çok